Lan ne YouTube oğlum, ne diyeyim YouTube'u? Daha oyun başlamadı.
Abi giriş
He, başlayacak şu anda. Bekliyorum.
Kim başlayacak?
Bir abi seni bekliyoruz.
Seni bekliyoruz abi.
Bekliyorum ben.
Abi herkes bana bakarken giremem ama şu an YouTube'a.
Hay anasını satayım ya.
Perver anlatırken gir o zaman, ben başlayayım.
YouTube hoş geldiniz. YouTube selamlar. Bugün yine tabu oynuyoruz. Hoş geldiniz. Like atmıyormuşsunuz videolara. Onu atalım lütfen. Teşekkür ederim. Oyun başlasın Mami'ciğim. Kim anlatıyor?
Ee, Leyla şarkısını söyleyen.
Mami Mami. Rain Man.
Ee.
Tamam. Ee, kökü ne Rain Man'in?
Yağmur.
Yağmur, Yağmur.
Lan isim olarak direkt Kök.
Hava, Rain.
Heh doğru, Ray.
Oğlum Rain dedi adam.
Ee, bir dakika bir dakika. Bir dakika. Üniversitede gir, neye gireriz?
Abiciğim bu böyle oyun mu oynanır Mami?
Abi üniversitede neye gireriz?
Sınav, sınav.
Bu, bunun faali basar mısın bana?
Tamam,
Bas faali.
Final.
Tamam, finalden sonra.
E, büt, bütünleme.
Tamam doğru.
Onu bir tane faulünü bas Mami.
Bas bas.
Niye ya?
Ya bas oğlum, öyle öyle mi anlatılır?
Tamam. Kafada ne var?
Saç,
Şapka, göz,
Suratta, surat,
kaş, göz,
maske, gözlük,
aşağı hemen böyle ağ, ağzın orada.
burun, ağız, bıyık.
burun, burun delik.
Bıyık değil, geneli.
Sakal.
Tamam. Ee...
Sen bize mi anlatıyorsun Mami?
Evet abi.
Evet abi.
Aa dur dur lan, ben bunu rakipten zannediyorum.
Abi ya.
Ben de diyorum ki Bu adam niye
o zaman ya.
Baştan abi. Lan vallahi billahi ben.
Baştan
Ben rakipte oluyorum Mami sürekli.
Ya.
Öyle bir şey yok.
Ya zaten faul bastırmazdı bu adam.
Abi ben bir tek Ali'ye anlattım o zaman. Siz niye konuşmuyorsunuz ya?
Lan salak, ben sana niye faul bastırayım a**ım kendi takımında olsan?
Ulan ben de şok oldum. Çağrı niye faule bastı?
<laughs> Ben de ben de Ercan'a şok oldum. Ben de ne diyorum biliyor musun? Ercan ilk defa diyorum kendi takımından birine faul bu olmadı dedi diyorum.
Ben de Çağrı senin için.
Kafayı yiyeceğim ya. Nasıl böyle bir şey var?
Bir de içimden düşündüm, bir tek niye anne Oneres konuşuyor acaba diye.
Evet ya, ben de çok şaşırdım ya.
Lan ben de kelimeleri göremiyoruz ya, ben de dedim Allah Allah diyorum ya, rakip anlatıyor ama yani.
Çok iyiydi, çok iyiydi, devam.
Ben sadece bugün medeni olduğumuzu düşünmüştüm.
Abi bunu da kaptırmadık, helal olsun.
böyle Hep böyle medeni olalım. Hadi Perver anlat bakalım.
Orada da bir kişi bilmeye çalışsın.
Lan isteyerek olmadı ki medeni, isteyerek
Eşitlik.
Öyle şey
olmadı ki medeni. Ben kendi takımdan olduğum için.
Ama çok zevkliydi böyle.
Bizimkiler bilemedi oğlum.
Ya çok kolaydı kelimelerimde.
Başlatıyorum.
Mami de hemen nasıl faule
Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim tur geçti mi yani Mami'nin anlatma turu?
Geçti abi.
Mami anlatamadı ki.
E ben oynamadım ki Mami'nin turunda o zaman.
Ben bir tek bir kişiye anlattım.
<laughs> Evet bir tek ben oynadım.
Diğerleri niye oynamadı? Karaman, Hasan.
Yok, Karaman denedi, düşünüyordu hep.
Oğlum hadi ben oynamadım. Karaman'la Hasan siz niye oynamadınız?
<laughs> Evet bu mallar ne yapıyor?
Abi ben Tek, ben tek gözle oynuyorum şu an.
Yok niye oynamadınız abi, onu anlamadım.
Nasıl oynamadık abi, biz oynadık sen
Ben kim kimden bakmadım ki.
Lan nasıl oynadın oğlum? Bir şey demedin ki Karaman, sen böyle mi oynuyorsun?
Karaman düşünüyor.
Fikri yok abi, adam oynadı fikri yok.
Ben oynadım.
Ha, bilemedim mi? Oynadın ama bilemedim.
Böyle oynuyor zaten bu çocuk.
Ben oynadım abi ama bilemedim diyor. Yani ona diyecek bir şey yok artık.
İnanılmaz gerçekten.
Çok iyiydi ya.
Tamam.
Ya of
Başlıyorum.
Başla.
Ya bir tane faul bastırdım kendi takıma.
Ee, katil.
Lanet olsun ya.
Of, of.
Cinayet.
Balina, balina.
suikast, Polis.
Ee, ben e, kapalıyım, tamam mı?
Şişman.
Ee, suratımı
Top. Yuvarlak
Türban.
suratımı neyle?
Türban.
Şey,
Yazma.
Keçe.
Tamam. Ee, topuz ne?
Top,
Saç topuzu.
Ha, saça ne ile ay, saça ne e, yaparız?
yuvarlak, daire. Oval, örgü.
Toka.
Sprey, şekil.
Fönçek.
Ee, erkeğin makyajı.
Boya.
Erkek de faul.
Erkek faul.
Tam.
Güzel.
Mars. Mars.
Uzay, Jüpiter, Uranüs, Neptün, Samanyolu.
Venüs, gezegen, güneş, yıldız.
Ee, bu bir iddia gibi bir şey, tamam mı?
Bahis.
Gamble.
Ama bizim
Zar.
Şey.
bizim ülkemizde olan böyle
Kumar.
Olan.
işa- işaretlersin.
Piyango. Milli piyango.
Böyle işaretlersin.
Loto. Loto.
Ganyan.
Tamam.
Ya ne loto? Loto dedi.
Ya dedi ya.
Sayısal loto diyecek.
Hayır,
Kim sayısal loto dedi abi?
Ben dedim, ben dedim.
Ercan abi dedi. Er- Ercan abi dedi.
ben Niye bağırıyorsun?
Sayısal loto sonra loto dedi.
Ben dedim abi, Sayısal loto dedim.
Böyle işaretlersin.
Loto. Loto.
Evet.
Aa inanılmaz.
Of, of.
Hayır sayısal loto, loto dedi.
Ben sayısalı duymadım abi.
Ben duydum.
Kanka vallahi söyledim.
Ben de duymadım vallahi.
Söyledi söyledi.
Ben de duymadım.
Gerçekten söyledim bak.
Ercan abi içinden söyledi.
Ercan gerçekten dediyse söylemiştir abi.
Ay ben faul basıyorum.
Ee, e, Tamam. Evet. Şey e, damat ne giyer düğünde?
Damatlık.
Giymek,
Yemek, yemek, yemek.
Yemek var faal.
Bize mi anlatıyor? Ali evet anlat.
Ee, e, sevimli hayalet.
Anlat abi.
Casper.
Oğlum hayalet var kelime var.
Ya gerizekalı.
Gerizekalı. Kelime hayalet.
Okusana oğlum aşağıya önce.
Ama hayalet oğlum zaten.
Ali Eren, Ali Eren.
Tamam sakin ol takım sakin ol.
Kelime hayalet, sevimli hayalet diyor.
Da- damat değil.
Gelin.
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 Gelin, gelin,
He. E,
Kaynana.
kayın,
gelin gelin neyi?
Gelin.
Düğünü,
Gelin başı.
Ya ben bunu anlatamam.
Gelin başı, gelin başı.
Gelin başı.
Gelin başı.
Baş.
İmkanı yok.
E,
Saç.
Saç, kuaför, berber.
e,
Eee
dur dur. Ee,
Oğlum sen mal mısın? Bu sesler ne?
abi, <laughs> abi çok zor kelimeler geliyor ya.
Söylesene bir tane faale bas söyle Allah aşkına söyle faale bas söyle korum ya.
Bas bas ya.
Ee, Sayısal loto.
Eksi bir oldu.
Loto.
Oğlum sen mal mısın? Niye faale bastın?
Yedik ya.
Abi çok heyecanlandım ya.
Tamam da niye eksi bir yaptın abi?
Ya bir tane anlatmak istedim ben ya.
Dedin ya abi faale bas söyle dedin.
Söylemedi.
Sevimli hayalet dedi abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir şey olabilir mi lan?
Çok komik.
Bu nasıl mantık?
Kelime hayalet. Diyor ki
Ya kelime hayaletmiş ya. Önce alta bakınca.
Adam hayalet hayalet diyerek anlattı.
Abi şaka mı?
Kelime hayalet diye anlatıyor.
Kelimeye bakmadım kelimeye.
Hayır sen faale basıp niye anlatıyorsun? Olduğumuz yere getiriyorsun bizi oğlum.
Ama-
Oğlum madem kelime Casper dedi sen niye bize Casper bildirttin ya o zaman? Ben onu anlamadım.
Müthiş kafa.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Ya of, bir tane bildirseydim ya.
Ay, anlatamayacağım galiba şu an çok gülmem var.
Oğlum siz bugün gerizekalı mısınız ya acaba?
Sevimli hayalet.
Hasan sana da
Bir şey söyleyeyim, bugün eksi beşte biter ha.
Karaman- Karaman
Onu söyleyeyim. on sekizde değil, eksi beşte bitsin.
Hepiniz uykulu gibisiniz ha.
Vallahi ben bir şey diyeceğim. Yok yok bir saniye bir saniye.
Buradayız ya sabaha kadar, sıkıntı yok.
Hiç kimse kusura bakmasın, ben eksi yedirebilirim bu arada.
Tabii canım.
No joke, sıfır şaka bu arada by the way.
Şu hareketten sonra rahat rahat oyna Karaman'ım, öyle söyleyeyim sana.
Bence sen yedirmezsin Karaman ya.
Ya ya da inşallah.
Neyse tamam.
Çok zor geldi ya.
Onlarda da Nesrin var. Sıkıntı yapmayın şimdi. İki tane eksi de o yedirir.
Ya of gülmem geçmedi.
Yaparsın Nesrin, yaparsın.
Niye bu böyle anlattı? Başlattım.
Yapamazsın Nesrin, evet.
Ha tamam.
Faal.
Bir tane şarkı var. Normal ay.
Rüya.
Hayat biraz hızlı gidiyor.
Hayır, bekle. Nokta nokta bunlar.
Geç.
Böyle nasıl bilelim abi?
Ne bu ya?
Güzel güzel.
Güzel.
Bir dakika. Tamam. Çok güzel hareketler.
Bayağı da söyledi aslında.
Bunların sunucusu şeyi kim, yapımcısı?
Eser Yenerler, Yılmaz Erdoğan.
Ha, Yılmaz Erdoğan'ın bir tane şey dizisi değil diğeri. Çok bilindik.
Organize işler.
Nereden?
Doğru.
Helal lan Ali.
Ee, ya anlatasım gelmedi. Ha, diyelim ki şey-
Anlatsın gelmedi değil. Ya anlatamayacağını anladığın için pas geçti.
Dur dur dur.
Evet evet oynamazsın.
Dedim ki e, babaannemler şey getiriyor. E, okunmuş su nereye gitmişlerdir? Hani yaş- E, tamam diğeri e, haç.
Zemzem, Mekke, Medine.
Umre,
Tamam, hacca gittiğinde, hacca gittiğinde neyi yedi kez şey yaparsın?
Umre. Tavaf.
Ee, tavaf evet.
Neyi? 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 Nereye?
Kabe'yi, Kabe'yi.
Heh, doğru.
Vay vay.
Ee, tamam.
Maşallah lan ekibime, Allah'ıma şükür olsun.
Bir tane et yapıyorum. İçine tuz attım.
Bizim sırtımız ya da gelmez Allah'ın izniyle.
Kekik, kekik, tuz, karabiber, tuz biber.
Karabiber, kekik. Pul biber, pul biber.
Ah kimyon.
Kimyon ne?
Ah
Güzel güzel.
Of ya.
Ercan.
Çok
ah,
Ya Ali Kaan desene kimyon diye Ali Kaan.
Karaman çıkar
Aklıma geldi.
Beyler, sakin olun.
bizi bu şendireden.
Beyler.
Karaman çıkar bizi.
Karaman yap şovunu.
Çıkarın bizi bu
Karaman bizi buradan bir düzlüğe çıkartsan bile okey.
Karaman.
Hadi bakalım, Karo.
Evet.
Oo, kelimeye bak.
Ben bunu biliyorum.
Anlatmak istemedim.
Ee, <laughs> Korona döneminde elimize bir şey sıkıyorduk.
Maske.
Dezenfektan.
E,
Dezenfektan. Dezenfektan.
Dezenfektan.
Kolonya.
Dezenfektana benziyor biraz.
Kolonya.
Ee, böyle virüsleri götüren şey.
Oha,
Islak mendil.
Daha alkollü.
O şey çamaşır suyu.
Oğlum o bu değil lan oğlum.
Islak mendil.
O bu değil, o bu değil. Yanlış anlatıyor.
Tete, tete, tete.
Abi bu o değil ya.
Değil
Başka
Batikon batikon batikon.
Hayır.
Lan değil, değil.
Bu başka bir şey Karaman.
Solüsyon mu? Ne a**ım? Losyon mu?
Afrodizyaktı.
Ben Çağrı abiye bir şey aldım.
Afrodizyak.
Ee, Seks pozisyonu Hasan.
Ne alaka? Çakmak.
Çakmak çakmak.
Çakmak, çakmak.
Doğru.
Oh be. Sıfır.
Oh sıfır. Oh.
Bayram bayramda hmm,
Şeker, el öpmek.
Harçlık harçlık, Öpmek, el öpmek.
tatlı tatlı açarlar, tatlı.
Ramazan.
Şey, o- baklava.
Baklava.
Açmak, açmak.
Açmak var.
Yok, aa.
Açmak var.
Açma biz dedik ama ya.
Hayır canım o dedi.
Karaman anlat bunu.
Düzle lan bizi Karaman.
Ee, Hasan şey var ya, giriş ekranı var.
Intro.
Hayır.
Jenerasyon ney? Jenerik ney?
Mola
Mola vermek.
Çok iyi, çok iyi. Tamam, çok iyi.
Oğlum giriş
Ulan hiç alakası bile yok ya dediklerinin. Ağzından çıkanları mı?
Çağrı abi biliyor musun?
Oğlum alakası ne ya?
Afrodizyak'ı anlatıyor Covid'den.
Dezenfektan.
Müthiş müthiş anlattı. Gidecekti ama inandım ben bir noktada.
Oğlum hiç bak bir şey söyleyeyim mi?
Afro.
Karaman, Sen söylediğin kelimelerle bizi afrodizyaktan uzaklaştırdın.
Bir saniye abi.
Hiç yorum yapmasan belki yani milyonla bir bizi afrodizyak diyebilirdik. Sen öyle şeyler anlattın ki bizim afrodizyak deme ihtimalimiz kalmadı zaten o dakikadan sonra.
Afrodiz... Ya of.
Kendisi de bilmiyormuş ki abi kelimeleri anlatıyor da.
Başlatıyorum.
Ya.
Go.
Başlat. Ay, Geldi gerçekten.
Hala eksi biriz abi.
Ben bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunlar ne lan?
Anlat bir şey.
He, guzguz.
Dak, ördek.
Ördek, Ördek, sarı.
Kaz.
Kaz.
Dedikodu, suikastçı, keskin nişancı.
başı,
Ee,
Lobi.
Lobi, oda.
Horoz.
Aynen.
Ya Alex git kapat şu yayını a**ına koyacağım ha.
Abi yayından bakıyorlar ya.
Abi en başı diyor lobi dedim neye yayın?
S**tir git lan.
Ne dedi ki?
Benim en çok içtiğim şey.
Çay.
Alkol, sigara.
Çay.
Çay.
Tamam çay, çayın böyle en fazla yap en fazla yapma şeyi, aleti.
Çay rakısı.
Ha, demlik, çaydanlık.
Çaydanlık. Demlik.
Büyük büyük büyük.
Semaver mi? Ne bu?
Semaver, semaver.
Semaver.
Tamam.
Evet. Tıkandık mı?
Hadi.
Sevimli hayalet.
Salla bir şey.
on saniye.
Yaparsın, yaparsın.
Uzak düşün.
Kelimeler şey.
Uzaktan düşün.
Ya bu ne ya?
Çok basit.
Yaparsın.
Şuna bak ya.
Çok kolay bunlar, çok kolay.
Ee, Yaşlı, Rioter.
Ya.
Mavi gözlü.
Ayak.
Perver pardon mu sen ne sallıyorsun
Ya kolay
Neydi, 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 neydi?
ya?
Nuri neydi?
Boney, Boney M diye bir şeydi.
Mol-
Boney M'i anlatamadı ya.
Sanatçı.
O kim a**ına koyayım ya?
Bir de Françala Mrançala diye bir şey geldi. Ne olduğunu bile bilmiyorum.
Frankala'yı da anlatamadı ya.
Oğlum, ekmek ya.
O ne
Esirmek de, esirmeyi de anlatamadı.
Ben de bilmiyorum bu arada.
Sevimli hayalet.
Ben mi anlatayım Hasan'a mı vereyim?
Öyle
Sen anlatırsın abi.
Bingo.
Abi sen
Abi, anlatman lazım bak, ona göre.
Bingo bir düzlüğe çıkar istersen takımı. Takımı bir düzlüğe çıkar. Yoksa böyle olmayacak.
Abi bizi bir düzlüğe sen mi çıkarsın acaba?
Her beş saniyede bir bildir abi bize. altı saniyede bir.
Frankala. <laughs> Bir düzlüğe çıkalım hadi bakalım.
Elim far butonunda çıkamayabilirsin.
Başlatıyorum.
Hazırız.
Evet. Ne yazık ki nokta nokta değil resim arıyorum.
Resim, resim
Resim var. Resim var. Eksi iki oldu.
Düzlüğe çıkaracaksın ya.
Allah Allah.
Show T V'de.
Vermedim.
Show T V'de. Show T V'de.
Haberler.
Yok yok.
Güldür güldür.
Ee, bu bir hareketli olunca ne oluyor? Hareketli.
Video, video. dizi, Film,
Yok yok. İnsanlar hareket ediyorlar ya. Ne yapmış oluyorlar?
Animasyon, animasyon.
Müzikle beraber, müzikle beraber.
Dans, koreografi,
Dans,
Oynamak,
Dans. Dans. Ee, Türk bir
gösteri.
Dans etmek.
dansçı.
İmkanı yok bilemezler.
Hiçbirini bil tanımıyorum ben.
Hayatta bilemezler.
İmkanı yok.
Sol değil.
Hayatta bilemez.
Sol değil.
Sağ.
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 Yabancı değil.
Türk.
Türk.
Heh, birleştir.
Oha.
Sağ Türk.
Sa sağ
Ama kim sağ Türk?
Sağ.
Tanımıyorum abi, vallahi tanımıyordum.
Onlar bilemez abi.
Oğlum bilmez.
Ne?
Bilmez oğlum bunlar.
Ahmet Sağ Türk.
Kim?
Ahmet.
Mustafa Santürk.
Abi,
Abi, niye doğru bastın?
Abi, ne yapıyorsun?
Aa, bir dakika.
Niye doğru bastın?
Bir eksi-
Tanımıyorum sağ Türk'te de Tan sağ Türk oluyor ya. Tan sağ Türk.
Oo.
Yok kanka.
Tan Sağ Türk.
Yok abi biz düzlüğe çıkamayız.
Lan Sağ Türk nasıl bilmezsiniz?
Fena trollüyorsun ya.
Tanımıyorum.
Abi bez bebekten anlatsana.
Ya adam Frankala diyor.
Bez bebek
Tan sağ Türk'ü nereden bilsin?
Harbiden.
Bez bebekten nasıl anlatayım onu a**ına bez bebekten?
Evet,
Bez bebek Hakan.
Bez bebek
Başlatıyorum.
Başlat bakalım.
Yaparsın.
Sendeyiz.
Bebek Hakan'ın gerçek adını bilmiyordum ki.
Ali
Türk.
Ee, ilk orta lise gideriz.
Üniversite.
Üniversite.
Yok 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 yok. Gideriz, gideriz.
Hazırlık.
Bu- Yukarı unut unut orayı unut. Aşağı unut.
Tamam.
Yüksek yüksek lisans, ilkokul, anaokul, okul öncesi okul.
Abi,
Ne?
Ne diyor lan?
Önlük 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 giyerim. Neyim ben?
İlk öğretim.
He, mavi
Öğrenci, öğrenci, öğrenci.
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 Teşekkürler.
İlk öğretim.
Ee, el öperiz.
Bayram.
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 Evet.
Bu kelimeler ne abi ya?
Ee, doğmak ve en son
Çok kolay geliyor ya.
Büyümek.
Ölmek, büyümek,
Ölmek.
Öldükten sonra nereye?
mezar, mezarlık,
Mezar,
Ondan öncesi, ondan öncesi,
cenaze, dua, yıkanmak, yıkamak.
Ee, Cami.
mezardan öncesi. Hayır, ondan sonrası.
Hastane. Morg.
Ondan son, morgdan sonrası.
Defin etmek.
E, defin, defne.
Ya koyar ya bir şeye koyar ya ya.
E, tabut, tabut, tabut.
Tabut.
Çok kolay.
Bunlar bilmez bunu.
Ulan ne kolay şey geldi ya.
Bunlar bilmez bunu.
Sürüyorum, sürüyorum.
Basit abi bunlar.
Sürüyorum, bildiğin
Araba-
araba.
sürüyorum. Heh, Ne var?
Araba, traktör, kamyonet.
Arabanın arkasında ne var?
Çeker, kamyon, garaj, garaj,
Römork, dorse,
En arkada, en arkada.
bagaj, bagaj,
Bagaj, bagaj.
Yok.
Tampon.
Yok ya.
Garaj diyor ya.
Ya.
Kafamı karıştırdım.
Ne- neydi lan?
Ver ver.
Egzoz da egzoz.
İlk öğretimdi.
Ha.
Ya Ercan bunu da sen bil ama ya.
Tamam abi çıkartıyor bizi ben bu.
on iki on iki
Çıkartıyorum bizi. Hadi on iki ya.
Sen bizi buradan çıkart hadi çıkart buradan.
Takım arkadaşlarım onlara fırsat verdim.
Ya bir düzlüğe çıksak artı puana geçersek biz bunu kaptırırız gibi hissediyorum.
Bu arada eksi ikisiniz ha, onu da söyleyeyim. Ya yalanlasam yeşil de bastın.
Yüzde.
Onu bir eksi iki yapalım Hasan.
Ercan abi sen oradan bir faal
Oğlum ben orada Tan Sağtürk duydum diye bastım. Tanımıyorum demiş, bilmiyorum.
Tanımıyorum dedi.
Tanımıyorum sağ Türk dedim de.
Ha, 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 aynen. Tanımıyorum saat. Evet Haso.
Başladık.
on iki.
Evet Haso hadi.
Ee, Arabistan'da ne olur en çok? Bir şey, e, binek.
<laughs> Avel.
Çöl, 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 deve.
Binek,
Deve.
Deve deve.
A T V.
Tamam. Ee,
Eksi birleri var unutmayın.
bir şey bir şey poslu.
Boylu poslu.
Bir biraz değişir onu.
Boylu post.
Boyluyu değiş.
Cüsseli, cüsse.
Boylu poslu. Cüsseli
Kilolu. Kaslı.
Poslu.
De, ya bu yine boylu aynı anda. Boylu poslu.
Enli poslu.
Biraz şeyine biraz şeyine doğru var derler.
Soylu. Enine.
Evet,
Enine boyuna.
Evet, neyse boş ver. Boş ver.
Aa, diyordu lan
Aa bildi.
Aa.
Gerizekalı!
Ya ben anlatıyorum. Bir dakika susar mısın? Anlatıyorum burada.
Bak s**tim seni ha.
Bir daha durdurma.
Ee, Çağrı abi, ben senin hakkında daha seni hiç tanımıyorum. Tanışmamışız.
Dedikodu.
İleri geri, ileri geri.
Hayır, Tanışmamışız.
Ön yargı.
Ama Aynen öyle.
Ön yargı, ön yargı.
Heh.
Anlatmak istemiyorum. Ee, sen Yağmur ablayı neyden anlatmaya çalışıyordun?
Jartiyer.
Tabuda.
Aynen öyle.
Oha.
Oha.
Ali senin ben bilincine sokayım ya.
Hayvan seni.
Hafızaya Abi.
Lan niye faul bastın Ercan?
Yok hayır Çağrı size Bir dakika bir dakika.
Ercan abi ya.
Eksi iki Eksi biriniz vardı zaten onu yaptım
Eksi bir vardı abi, eksi bir vardı.
Abi bu Ali'nin hafızası.
ben.
Ercan Allah'ınızdan bulun on birsiniz ya.
Bir şey diyeceğim ben Ali'den korkuyorum.
Hiç utanmıyor
Moruk ben de anlatamayabilirim şimdi.
Ya, onu konuşmayacağız mı?
Bu hafıza ne ya bu hafıza?
Ali?
Kegri Clips.
Ay klip yapıyorum o yüzden işte.
Patlatılmalı Kegri Clips'in dosyası.
Yağmur dedi, Jartiyer dedi.
Kaçtı, ben korkuyorum şu an.
Hayır. Klip denk geldi ya.
İnanamıyorum.
Jartiyer Ali.
Senin Ali Clips klasörüne bakmamız lazım.
<laughs> Allah Allah.
Hayalet Ali.
Jartiyer nereden geldi aklına? Hiç çıkmıyor ki a**ın aklımdan öyle şeyler.
Nasıl bir adam oldun ya?
Ya o klip patladı ya o yüzden ya. Aklıma
Oğlum Ercan bak şu yaptığın hareket yanlış bir hareket.
<laughs> Nerede patladı?
Neden? Çünkü Ali zaten bir tane fazladan faul basmıştı.
Neden?
Ben onu artıya geçirdim.
Hayır.
Ben basmıştım. Ben.
Öyle bir şey yok abi.
Ben bildirdim.
Hayır ben Ali'ye dedim ki hayır ben Ali'ye dedim ki bas faulü anlat dedim.
Halde faul
Bastı faulü anlatmadı.
Tamam. Tamam artı biriniz var.
Evet, evet.
Okey okey artı biriniz var tamam.
Doğru. Öyle yaptı.
Tamam.
Okey başlıyorum.
Başla.
Başla.
Bu ne abi?
Bu ne abi?
Ee, genelde boyundan girer. Filmleri vardır gece.
Ee,
Diyorsun ya.
Ne?
Tövbe. Ne?
Lan boyuna boyuna saldırır. Hani
Atkı.
Sinek.
Bilin artık.
Sinek.
Vampir la vampir.
heh bu. Allah Allah.
Boyuna girer diyor ama.
Ee, evlenirken ilk görüşmeye gidersin ya.
Görüşürüz.
Ee, söz nişan.
Kız evi senden bir şeyler ister.
Naz evi.
Baş, başlık parası.
Evi, naz evi.
Başlık parası.
Doğru.
Bohça.
Bunu geçtim. Ee,
Başlık parası mı kaldı moruk ya?
çok acıktım.
Yemek ye.
U- uygulamadan uygulamadan söylüyorum.
Söylemek dedi! Söylemek dedi! Bas! Ve faulü basın! Bas faulü bir tane daha bas!
Tam bastı zaten. Bastı.
Evet, tamam.
Bastı zaten. Şarkıyı söylersin. Neye söylersin?
Mikrofon.
Mikrofona.
Doğru.
Hoparlör. Ha.
Oha,
O değilse diye diğerini söyleyeyim dedim.
Hoparlöre.
Geçtik.
Helal Nesrin.
Bu ne ya?
Bunu, bunu anlatırsın çok kolay.
Süremiz bitti Ercan abi.
Nesrin biri, biriniz bir adım önde oynasın Nesrin.
Ağzına
Aynen öyle Perver.
Bilmiyorum.
İyiyiz.
Abi.
Seciye ne lan?
Abi benim takım. Bak dört kişi dört kişi anlatmak istiyorum bu tur.
Adamın elektriği gitmiş. Hadi bir fırsat doğdu.
Ben buradayım.
Geldi geldi.
Araman burada mısın?
Geldi mi?
Ben buradayım.
Niye oynamıyorsun diyorum. Oynuyorum abi diyor. <laughs> Yo oynuyorum abi diyor. Evet.
Evet Mabiko.
on iki anlatıyorum o zaman ben.
Gönder bakalım.
Hadi Mami sıçarsın.
Anlat hadi geldim.
İmkanı yok da.
Geç abi.
Sendeyiz.
Geç abi bunu da geç.
Ee, bir şarkıyla ne yaparız? Tan Tan Türk neyci?
Tan Tan Türk kim abi? Dans dans.
Söylesene neyci?
Dans.
Tamam.
Bale.
Bu bir, bu bir dans.
Oryantal. Oryantal.
Yok abi şey İspanyollara.
Göbek atma. R and B.
Tango.
Hip hop. Hip hop.
Bilemezler.
Hayır abi hayır.
Ne neydi o ya?
Bal- bal- bal-
Çaça, salsa.
Abi ya.
Salsa.
Geç.
Koreografi.
Bunu anlatırsın.
Lambadaydı.
Ee, bir dakika.
Lambada.
Şehir değil küçük e, hayvan
İlçe.
İlçe, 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 köy.
otlatırsın. Hayvan otlatırsın oralar.
Köy.
Tamam.
Köy.
Yayla.
Köyde ne olur? Neye ekersin?
Okul.
Nereye ekersin?
Buğday, buğday.
Tarlaya.
Tarla.
Nereye ekersin?
Tarla.
Tamam. Tarlada hangi araç olur?
Traktör.
Traktör.
Tamam traktör
Tırpan.
Çapa, çapa.
gibi bir araç.
Tırpan.
Römork, römork.
Traktör gibi bir araç.
Pat pat. Pat pat.
Römork doğru.
Tarhana.
Dedi doğru.
Lan ne oluyor?
Kim dedi ya?
Lan kim römork dedi?
Tamam dedi.
Römork dedi oğlum.
Altın nedir? Altın, gümüş.
Değerli.
Bronz.
Emir madde ne diyorsun lan?
E,
Külçe altın. Külçe.
Lan söylesene genel.
Oğlum ne kadar çok anlattın lan.
Sen salak lambadaya niye inandın ki sen o kadar?
Ya biz bu kadar kötü herhalde.
Bilirler abi.
Oğlum o ne demek ya?
Şeyi geçti.
Haydi Perver. Yap şovunu.
Pırlanta mıydı? Mücevher miydi?
Dövizdi.
Hadi, bitiyor bizim, on sekizde mi bitiyor?
Döviz ya, döviz de sizin son kelime.
Sizin on sekize lan.
Ha, tamam.
Artı birimiz var abi bizim.
Başlıyor.
Niye basmadınız artı birimizi?
Ne artı abi?
Ona- Ona basarız.
Nereden abi?
Artı birimiz var oğlum.
Neyse Perver bir faal basalım.
Yok faul basma, artı bir basma.
Biz niye
Yok, yok, siz bir tane faul basın.
Yok, siz Biz de bozmayalım.
Yok yok.
Evet, Perver.
Abi.
Gönder.
Tamam, başlıyorum. Ee, bu ee, şehir değil bir büyüğü.
Ülke.
Büyük şehir.
Ne, eyalet mi?
Ülkelerde insan nesi?
Nüfus.
Müsveddesi.
Yani nüfus neyi ya- şey oluyor?
Nüfus sayımı. E, kontenjan.
Popülasyon mu ne?
Oha koyayım.
Ee, goril değil.
Maymun.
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 Beyazı.
Orangutan.
Beyaz dedi, beyaz dedi.
Ay, var.
Beyaz dedi, beyaz dedi.
Ya, beyaz maymun.
Ee,
Bastı.
Panda
erkeğin erkeğin makyajı
Sakal.
Sakal, bıyık, saç.
değil. Heh, bıyık ne bıyık?
Bıyık. Küt
Şey, pala- pala bıyık.
Keçi bıyık ne? Keçi sakal. Ne bu?
Allah Allah.
Hmm,
Oğlum siz bilemiyorsunuz bir şey. Ben taşıyorum ben şu an.
Evet.
İpek, İpek.
İpek yolu.
Böceği, böcek.
Bak kumaş da kumaşı ne yaparsın? İpek.
İpek.
Dokumak, dokumak, halı.
Kumaş.
Ee,
Kumaş dedi mi birisi?
adında yıldız geliyor.
Filiz adında Filiz, Filiz.
Ee,
Bunlar ne diyor oğlum?
bunu bunu şimdi hiç girmeyeyim, faal basmayalım.
Perver Nesin fena bir duo oldu. Siz iki kişi oynasanız
Bunlar ne? Oğlum ben hiçbir şey anlamıyorum bunları.
Biz öyleydik zaten.
Daha var, daha var.
Oğlum kumaş demiş miydi? Bak ben takip edemedim.
Dedi,
dedi, Kumaş dedi.
Kumaş demiş mi?
İpek.
İpek yolu.
Böceği, böcek.
Dedi dedi.
Dokumak.
Bizim artı birimiz vardı değil mi?
Kumaş
Dokuma.
Artı birimiz var Ali, direkt bas.
Artı birimizi anlatamadın kelimede bas.
Evet, Ali.
Tamam, O zaman.
Ha, bas.
Bas tamam.
Güzel.
Ee,
Bas.
En kolay da bastı. Güzel. En kolay da bastı.
Ee,
Bir zahmet anlat Ali bunu da ya.
e, kışın kışın ne yağar?
Kar, yağmur.
Kar, yağmur, dolu.
Yağmur, dolu.
E, ne, nereye yağar kar?
Dağ, dağ.
Yükseklere, tepelere, dağlara.
Dağlara.
Bu bu bir dağ. Türkiye'de bir dağ.
Ağrı Dağı, Everest Dağı, Toros Dağı.
Ağrı, Everest.
Evet. Say, say, evet.
Erciyes.
Iğdır.
Evet.
Tamam.
Ee, e, Hacca gitmek ne? Hacca gitmek.
Umre.
Fat genel genel.
İbadet.
İbadet etmek.
Güzel. Ee, he, maçta e, maçta E, ta, e,
Everest Everest. Faul.
Oo.
Düdük, offside, taç,
e, tak, takım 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 destekçileri
Taraftar.
Holigan, taraftar,
taraf, taraftar bir şey çalar böyle.
Amigo,
Taraftar.
Davul, davul.
Vuvuzela.
Vuvuz.
Vuvuzela.
Vuvuzela güzel güzel. Ee, bunu harcarız, bunu harcarız. Gideriz bakkala.
Para.
Para.
Kredi kartı.
Ee, pırt yapmak, pırt.
Osurmak.
Osurmak,
Osurmak, Faul,
Güzel güzel. Niye dedin?
Allah.
Ulan nasıl pırt olur aşağıda ya?
Ya güzel dostum bir bakıver ya belki de.
Yağmur güvenliği ne demiş desene oğlum.
Abi zort desin, zort vardır diye zort demedim.
Bu arada Ali taraftar da diyordu ne?
söylesene.
Taraftar da ta, tara dedin tara.
Ben dedim ya, ondan söyledim ben şeyi.
Ee, demedim ama. Evet, tuttum, tuttum.
Yok tam tam çıkmadı ama ağzından.
Ha, ben dikkat etmedim.
Ya Ali bir aşağı
Yok,
Kale, maç,
bakın zor.
Tamam.
taraftar, holigan hepsini saydım.
Ya zort vardır dedim altta ya.
Ya vardır niye diyorsun abi, göremiyor muyum?
Evet.
Bir saniye ya.
Ama, ama saniyem azdı ya abi, hiç bak.
Ya.
Para şey-
Bir saniye bile değil abi aşağı bakması.
Çok iyi anlattı ama dört tane beş tane.
Başladım.
Helal
olsun. İyi bildim, iyi bildim.
İki bilirsek kazanıyoruz. İki bilirsek
Abi öyle hissetti adam. Adam öyle hissetti abi.
Hadi en iyisi bu arada şey Ali.
Sen de izlesin.
Başlattım.
Ben bilmeyeceğim bu arada Nesin anlattığını. Tepki.
Ee, diyelim ki bir tane bir organizasyon var, etkinlik. Oraya ben e, diyelim ki inşaat şirketiyim, bir şey gönderiyorum.
Parti, davet, guest,
İsmim yazıyor.
Halat, tuğla.
Doğru.
İsim isim.
İsim isim isim.
Oğlum.
Faul bas. Faul isim var orada. Faul bas.
Tamam tamam bir daha bastım.
Oha abi.
Oğlum oha oha.
Hayır.
on beş
Ha, tamam.
on dört doğrusu on dört.
on beş.
Ay, pardon, Hasan sen dün Ay, bugün-
Hayır hayır hayır. Nesin dur dur. Nesin dur dur.
Durdurma oynayın
Abi durdurma oyna abi.
Dostum iki kere faul bastınız.
Fazladan bastınız. Ben bastım.
Tamam Nesrin'in görevi değil ki basmak.
on
Bizim görevimiz.
Bizi basacaktık, kendisi basmış oldu abi, yapacak bir şey yok.
Tamam on beş yaparsın. Tamam bilemediğinde on beş yap.
Hasan karşıdaymış zaten, anlatamazdım bunu.
Devam abi.
Tamam.
Sen
Ha, bir dakika dur şimdi.
Bunu geç pas de, bunu düşündün.
Hayır on beşte on beşte.
Tamam, Tamam dur dur.
on beş yap.
Diyelim ki susun ya. Çağrı yukarıya bir şey yaptı.
Kendinizden anlatın.
Yaptık. Ne yaptı oraya?
Stüdyo.
Stüdyo.
O da-
Doğru. Ee, tamam, Çağrı'ya şey,
Bir daha bizim takımdan anlatmayın. Kendinizden anlatın.
<laughs> Tamam. Diyelim ki e, Fatih Mehmet nedir?
Fatih Sultan.
İsim soy isim.
Padişah.
Tam nedir?
Padişah.
Ee, heh, doğru. Ee, şey e, Kapış nereye gidiyor kursa?
Antalya, Sırbistan, tenis, ne?
Ee, Tenis.
Teniste bilindik biri. Ah.
Sport. Tam on yediyiz biz.
Evet.
Biz on yedi yapmadın.
Oğlum?
Artıya bassana bize.
Değilsiniz
Ya kes lan on yedi kere faale bastın.
Geçti abi, yapacak bir şey yok.
Böyleydi.
Turunda
Yok,
Biz bir kere bastık.
bassaydı.
Nesrin
Beyler,
Hayır, hayır, hayır.
kendine bastı.
Çeviriyorum.
Şu an on yediyiz dostum.
Ya ben
on yedi falan değilsiniz abi. Biz basacaktık. Kendisi hata yaptığını fark edip faale bastı. O başka bir şey.
on yediyiz.
Evet, hata yaptım. Fark edip bastım, siz de
Vurmayın ya.
Bizim görevimizdi faale basmak, karşının görevidir.
Başladım.
Şimdi yanlış yerine doğru bastı. on beşte on altı oldu. on beşe geri dönmesi lazımdı. on beşte bir faale basıp on dörde düşmesi lazımdı.
Abi anlatıyor ya Karaman.
Anlat, Karaman anlatıyor mu?
Öyle oldu zaten.
Ne yapıyorsun Karaman?
Abi bu ne bunlar?
Pas, üç tane pas
Ben bilmiyorum ki.
Anlatıyor da pas basıyor.
Hakkını bitirdin.
Ha ha abi abi bu şey.
Heh.
Hmm, yazma.
Defter, kalem.
Kağıt, defter, kitap.
Yazma.
Oğlum ne alaka?
Öbür şey yazma. öbür şey.
Eşarp, çizme, eşarp,
Okumak.
Halı, halı.
Eşarp.
Eşarp.
Eşarpı böyle ağzına sararsın.
Ne?
Ne olur?
Pe Peçe, ne?
Atkı.
Ne o?
Hayır, atkı atkıya benziyor abi, atkıya benziyor. Genelde rapçiler falan takıyor.
Şal, şal.
Şal.
Çok çok
Peçe, şal.
Bandana, bandana.
Takmak dedi, takmak dedi, takar.
Doğru.
Lan takmak mı?
Ee,
Yok takar demedi.
Takar dedi.
Biz bassaydınız abi.
O bileklik gibi bir şey ama ba bacağa
Tamam, anlatma.
Bilek, bilek var, bilek var.
takılan şey.
Bilek
Hal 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 hal.
Hal hal.
Yine bilemedim.
Halal halal.
Bak full yanlış gidiyor.
Beyler. Ben bunu bilmiyorum.
Tamam.
Öbürlerini biliyor muydun a**ına koyayım da bunu bilmiyorsun.
dene.
Yok deneyemem kanka, bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Faul bas sonrakini anlat. Karama, Faul bas sonrakini anlat.
Yok yapma.
Hayır hayır yapma onu.
O taktiği yapma.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Neyse çok geri gitmedik. Bir geri gittik. Çok problem değil.
Oğlum sen bandanayı niye öyle anlattın?
Sıçtı ya.
Burada patladım.
Yazma var ya yazma.
<laughs> Ya.
Kağıt kalem diyorlar.
Başlattım.
Çok hızlı başladı.
Ee, Fatih Sultan Mehmet
Padişah.
İstanbul fethetti.
Padişah.
zamanı.
Ee, Osmanlı.
Aynen Osmanlı'da.
Yeniçeri.
E, bravo abi.
Oo, Ghost.
Helal be.
Abi büyük Ghost var Çağrı abi ya.
İngiltere nasıldır?
Sabahtan beri ya.
Ülke.
Güzeldir, karanlık,
Ee, Kapalı hava.
Yağmurlu.
kapalıdır.
He he he. Or- oradan gidin. Oradan bir kelime var orada.
Yağışlı ne?
Kapalı hava.
Hangisine gidelim?
kötü.
Havadan mı?
Soğuk.
Tamam kapalı hava bir şey bir şey denir ona o kapalı havaya.
Bulutlu, bulutlu, bulutlu.
Kasvetli. Kasvet.
Bulutlu doğru.
Oo Ercan abi fena ghost işi var ama.
Oho.
Fena,
Abi ekranı yanına açalım o zaman biz de bilelim yani.
Hadi kardeşim, Hadi hadi. Hadi köyünüze.
Helal.
Hadi s**tin gidin.
Böyle ghostlayarak oyun mu oynanır abi?
Ercan abi.
Ya zaten.
Ercan abi bak kazandın. S**tin gidin diyorsun adamlara.
Bu arada bir şey diyeceğim Çağrı abi, biz yirmiden fazla anlattık. Eksiye düştüğümüz için çıkamadık. Yoksa biz kazandık.
Biz eksi onlardan geldik buraya.
Evet.
Ya kötü günüme denk geldi ya.
İyi toparladık.
Oo.
Olaydı. Hayalet.
Sevimli hayal.
Ama
Salak.
Abi düzlüğe çıkabilseydik biz oynayacaktık da bir türlü düzlüğe gidemedik yani.
Hayalet cin.
Ali'nin jartiyeri olmasa hani orada düzlüğe çıktık.
Adam tek attı valla.
Orada bir ekstra yaptım ya.
Neyse bunu da bu hafta siz kazanmış.
Anla ki.
Her hafta biz kazanacak diye bir şey yok. Sağlık olsun.
Tabii canım.
Her hafta biz kazanıyoruz abi.
Tabii.
Yo.
Evet siz kazanıyorsunuz.
Ne zaman kazandınız lan siz? Ben hiç hatırlamıyorum.
Kazanıyoruz abi.
Kanıtlayın kazandığınızı kanıtlayın.
Games'te de biz kazanıyoruz.
Kanıtlayın.
Normalde siz-
Karaman'a kazandığınızı kanıtlayın hadi bakalım.
Tam kanıtlayın hadi.
Sizin biz üçüncü anlatıcınızı göremeden oyunu bitiriyorduk.
Bu saatte.
Bu sende.